Merhabalar. iki bin on dört Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinde TEOG birde çıkan, evladım dinle herkes yapıyor ve bayağı da puanı var ha, söyleyeyim şimdi sana.
Çok önemli hocam. Dinde çok takılıyorum hocam ben ya. Evet hocam.
Şimdi bakalım, Allah'ın önceden takdir ettiği, programladığı şeylerin yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesi olayına boş bırakan hangisi? Şimdi evladım bak, bizim e, kader denilen bilmemiz gereken bir şey var. Nedir kader? Allah'ın e, verdiği uyum, düzen ve neydi? En önemli kelime ölçü.
Program. Ölçü.
Bu ölçülerin e, dünyada olması kaderdi. Ama bu ölçülere göre olayların yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesi ise kazaydı. Bak mesela dünyada yer çekimi yasası var değil mi?
Aa, anladım. Doğru.
Yer çekimi yasası diyor ki bunu bırakırsan düzen böyledir kardeşim, düşer diyor.
Düştü. Düşer.
Ha şimdi bak. Şimdi ben yer çekimi yasasını biliyorum. Allah yer çekimi yasasını yarattı.
Yarattı.
Dolayısıyla Newton yaratmadı bak. Bunu herkes yanlış. <laughs> Newton yer çekimi kanunu buldu. O zaman hayır, onunla alakası yok.
Newton'u kim yarattı? Allah yarattı zaten.
Çok küçük düşünüyorsun. Şimdi Newton sadece olanı gördü.
Evet. Kendisine verilen akılla.
Olanı gör, olanı görmüş olmak onu yaratmak demek mi kardeşim?
Tabii ki değil.
Newton bu kadar saygı duyuyor değil mi dünyada?
Evet.
Diyorlar ki Newton dünyanın en büyük bilim adamı falan. Abi bunu yaratana hiç saygı gösteriyorlar mı insanlar? Düşünsene yani Allah bunların hepsini yarattı.
Birazcık saygısızlık yapıyorlar, evet.
Aa, Allah boş ver. Biz Newton, Kepler falan böyle saçma sapan şeyler. Halbuki Allah bu düzeni kurdu. Buna ne diyoruz? Kader diyoruz.
Kader.
Şimdi bıraktığım zaman bu kalemin düşmesi ise kaza oluyor işte.
Anladım hocam.
Yani yapmamız gereken şey olayların gerçekleşmesi derse bize direkt kazayı işaretleyeceğiz. Yani kaza bizim trafik kazası gibi değil, unutma.
Anladım hocam.
Şimdi evrendeki yasalarla ilgili hangi öğrencinin verdiği örnek konusu bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Tonguç, e, ısıtılan metaller genleşir. Allah Allah.
Doğru.
Evet, yani bu fiziksel yasa değil mi?
Evet. Hocam fen sorusu mu bu?
Çünkü fizikle alakalı.
Ha pardon.
Aynen, su deniz seviyesinde belli basınç altında yüzde. Ya bu da fiziksel yasa.
<laughs>
Gelir dağılımının adil olduğu toplumlarda aa, yok, fizikle alakası yok.
Aa.
Bu toplumsal yasa Tonguç. Şimdi bak şunu unutma. Ee, evrendeki yasalar e, üçe ayrılıyor Tonguç. Birincisi fiziksel yasalar. Bak bir. İki, biyolojik yasalar. Tabii din de dersi için bu böyle. Ee, üçüncüsü ise toplumsal yasalar Tonguç. Tamam mı? O zaman yasaları kaça ayırıyormuşuz? Üçe ayırıyormuşuz. Şimdi bizim burada söylediği şey fizik, fizik, toplumsal. Güneş sahip olduğu çekim kuvvetiyle fizik. Abi çok basit. Cevabımız C seçeneği diyoruz. Attık.
Sena.
sekiz, e, sekizinci soru. Boş bırakan yerine hangisi getirmedi? Hazreti Muhammed Müslümanları bir bedenin organlarına benzetmiştir. Yani bir arada olmalıyız.
Evet.
Organlar arasındaki uyum bedenin sağlıklı çalışmasını sağlar. Çok güzel, birbirimizin kardeşi olduğumuzu söylüyoruz.
Doğru.
Benzer, süper zekisin evet.
Biz kardeşiz değil mi hocam? O zaman bana öğrenci muamelesi yapmayın hocam. Biz kardeşiz.
Öyle saçma. Benzer şekilde bireyler arasındaki ilişkilerin güçlü olması da toplumun birlik ve beraberliğini korur demiş.
<laughs> Korur.
Bundan dolayı İslam dini insanlara bilmem ne bilmem ne öğret öğretir. Ne, ne öğütleyebilir Allah aşkına? Hangi?
Yardımlaşma ve dayanışma.
Bir dakika. E, işte bu kadar. Harikasın. Yardımlaşma ve dayanışma. Birlikte olmayı öğretir. İbadetlerin zaman...
Birlikten kuvvet doğar.
Abi namazı zamanında kıl demiyor ki burada.
Evet.
Veya işte çalışma ve üretmeyi demiyor ki burada.
Doğru.
Burada çalışma ve üretmeyi belki arkadaşlar şey yapabilir ama çalışma ve üretmeyle alakası yok. Burada diyor ki beraber olmalıyız diyor.
Birlikten kuvvet doğar.
Dayanışma yapmamız gerekiyor diyor. Kader ve kaza ile alakalı da bir şey yok burada. Bu parçada verilmek istenen ana fikir aşağıdaki hangisi demiş. Şam'da veba salgını olduğunu öğrenen Hazreti Ömer'e Ömer şehre gitmekten vazgeçer.
Hmm.
Ebu Ubeyde Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun kardeşim diyor. Hazreti Ömer diyor ki evet Allah'ın kaderinden, yine Allah'ın kaderine kaçıyorum.
Vay, ciddi bir cevap vermiş hocam.
Vay, ulan ben bile anlamadım ha ne demek istiyor.
<laughs>
Ay Allah ya. Evladım bak diyor ki e, şimdi
Yani vebadan da kaçmamız lazım. Çünkü o da Allah bize akıl vermiş.
kendi bak Allah'ın çok güzel bir lafı var. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bu bir ayet.
Evet.
Yani kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın dediğimiz zımbırtı şu. Ya kardeşim orada bir pislik var. Tamam mı? Burada bir veba var, tamam mı? Veba çok ölümcül bir hastalık. Ee, yani kazanırsan ölürsün. Veba var. Tamam, sen oraya gitmek istiyorsun. Gider misin?
Gitmem.
Eğer gidersen aslında Allah'ın kaderinden kaçmış veya bir şey, bir şey gitmezsen kaderinden kaçmış olmuyorsun. Çünkü sen hıyarlık yapmamış oluyorsun. Hazreti Ömer demiş ki ben hıyarlık yapar mıyım kardeşim demiş. Hani kendi kaderimi kendimi elimle niye kötüye dönüştüreyim?
Doğru.
Niye veba olayım demiş.
Sonuçta karar, irade bende.
Ebu Ubeyde diyor ki hani biraz cesur ol kardeşim. Ya ki Hazreti Ömer çok cesur bir insan normalde.
Çok büyük bir insan.
Ama diyor ki Ebu Ubeyde hadi öyle diyor. O da diyor ki sen sakin ol Ebu Ubeyde. Biz bu işleri biliyoruz diyor. Anlaştık mı? O zaman ne diyor? Tercih al etmek de tedbir almak da kaderdir diyor.
Doğru.
Yani ben tercih ediyorum. Gitmiyorum.
O zaman camdan aşağı atla.
Aynı zamanda tedbir de alıyorum. Yani gitmeyince adam tedbir. Hastalıklar Allah'ın takdiridir. Ebu Ubeyde'nin görüşü.
Evet.
Veba bulaşıcı bir hastalıktır. Fiziğin görüşü. Allah her şeyi bilir, görür ve işitir. Alakası bile yok zaten. Yani bunu biliyoruz tamam da hani bununla alakası yok.
Bu soruyla alakası yok.
Bu alakası yok falan filan. Anlaştık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Hangisi ecel ve ömür konusuna örnektir? Peki Tonguç, bizim yaşadığımız süreye ne diyoruz? Ömür. Mesela senin ömrün seksen yıl diyelim.
Evet.
Ecel ne demek biliyor musun Tonguç? Ömrün sonu demek Tonguç.
End of the game.
End of the, evet, end of the game diyebilirsin. Doğru söylüyorsun. seksen yılın öm-, sonuna ecel diyoruz. Ecelin geldi mi? Yani ömrünün sonu geldi mi öleceksin Tonguç. Mortanz olacaksın ve öbür dünyaya gideceksin.
Evet.
Daha doğrusu ölmek aslında diğer hayata bir geçiş. Yani ölmeyi e, İslamiyet, Hristiyanlık, Musevilik ve büyük bütün dinler Allah da diyor asla bir e, son değil. Aslında yeni bir başlangıç değil mi?
Zaten tadacağız hocam. Ölümü tadacağız. Mesela siz şimdi suyu tadıyorsunuz. Tattınız.
Bu su mu evladım? Allah senin iyiliğini vermesin.
Çayı tattınız.
Evet.
Çay olmadınız hocam. Sadece çayı tattınız.
Şimdi bakalım.
Şimdi muhakkak ki sen yüce bir ahlaka sahipsin diye geçiyor. Şimdi ecel ve ömür konusunda ne alaka anlamadım.
Bununla alakası yok hocam. Güzel bir ayet ama bununla alakası yok.
Ahlakla. Yeryüzünde bulunan her canlı sonludur.
Her canlı ölecek, evet.
Evet, bununla alakalı var. Allah'ın izni olmadıkça kimse ölmez. Evet, ölümle alakası var. Her canlı ölümü tadacaktır. Bu süper bir ayet. Her canlı ölümü tadacaktır.
Evet.
Tak, tadacaktır diyor. Ne demekse?
Ölecektir demiyor.
Öle, yani ölecektir ve son, son, sonu bitecektir, perişan olacaktır demiyor.
İstese öyle derdi.
Tadacaktır. Demek ki ölüm aslında e, tamam belki acı veren diğer insanlara, geride kalan insanlara acı veren bir şey ama bir geçiş noktası.
Geçiş noktası.
Onu göstermek istiyor. Dolayısıyla e, bunu da anlamış olduk. Herkese